Merhaba, hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş, Hürriyet Gazetesi'nde Türkiye Bunu Konuşuyor köşesini hazırlıyorum. O devam edecek ama bundan böyle Hürriyet bizimle diyerek bu mecradan da sizlerle beraber olacağız. Hürriyet aslında bugüne kadar hep bizimleydi. Yani anlayacağınız yol arkadaşlığımıza bu mecradan da devam ediyor olacağız. Peki ne yapacağız? Gündeme dair sıcak konuları, sıcak başlıkları Hürriyet'in yazarlarıyla zaman zaman da farklı konuklarla masaya yatırıyor olacağız. Yani anlayacağınız Hürriyet olarak manşeti yine biz atacağız. Bugünkü konuğum ve ilk konuğum Ertuğrul Özkök. Hoş geldiniz.
Merhaba Fulya, merhaba.
Antikorunuz bol olsun diyeyim, ben öyle başlayayım.
<laughs> Geçen gün torpilsiz aşı oldum. Beykoz İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde girdim.
Evet.
Hakikaten çok saat gibi çalışıyor her şey. Yani herkese teşekkür ederim. Harika yürüdü işler. Aşımı da oldum. Hiçbir yan etkisini falan da görmedim şu ana kadar. 4. gün.
Hı hı.
Yani Türkiye fena götürmüyor bu işi. Güzel götürüyor yani. Onu kabul etmek lazım. İnşallah bunu da hep beraber atlatacağız yakın bir zamanda. Ama bugün keyifli şeyler konuşalım.
Aman aman.
Ya, çok karamsar bir Türkiye yani. O yüzden biraz neşelen.
Evet, doğru.
Nasılsa çok fazla karamsar konuşan insan var.
Doğru. Biz şöyle aslında formatladık. 7 sorumuz var. 7'de net cevap bekliyoruz ama yarışma programı değil. <laughs> Bunun üzerinden gidiyoruz. Aslında siz geçtiğimiz günlerdeki bir köşe yazınızda söylediğiniz biraz gene bir ciddi bir konu ama ben tersten sorarak hareketlendirmeye çalışacağım. Türkiye'de şu anda yeniden anayasa tartışılıyor biliyorsunuz. Siz de yazılarınıza da sıklıkla konu ediyorsunuz. 1982 yılından bu yana tam 19 kez değişen anayasada sizce bu kez ne değişmemeli ya da neler değişmemeli diyerek sorarak başlamak istiyorum.
Tamam Fulya, sen çok net konuştun, ben de çok net konuşayım. Şu anda ben 73 yaşındayım Fulya.
Hı hı.
Bu demektir ki 1982 çıkarsan 61 yıldan beri ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak evet demediğim bir anayasayla yönetiliyorum. Ama benim anayasaya evet demememin hiçbir anlamı yok. Çünkü halk evet dediyse o anayasa hepimizin anayasası demektir. Ama 1982 yılında askeri bir darbeden sonra anayasa yapılırken ben o anayasaya evet demedim. Ama bir şey var. Türk halkının %82'si, 92'si o anayasaya evet dedi. Ve şuraya bakın ki aradan 61 yıl geçti. Kaç başbakan geçti, rejim değişti. Biz hala askerlerin yaptığı o anayasayla yönetiliyoruz. Ha, anayasa o anayasa değil artık. Bir sürü değişiklik yapıldı. Bana göre bazıları iyi değişikliklerdi, bazıları kötü değişikliklerdi. 1990'lı yıllarda mecliste yapılan değişiklikler bana göre iyiydi ama bana göre diyorum hep. Ama daha sonraki referandumlarla yapılan değişikliklerde bana göre iyi olmadı, iyi sonuçlar vermedi. Şurası bir gerçek ki bu ülkenin sivilleri 61 yıldır bir araya gelip Türkiye'ye yakışan sivil bir anayasayı yapamadılar. O yüzden ben siviller bir anayasa yapmalı diyorum. Ama siviller anayasa yapar derken bugün açılan tartışma çerçevesi demiyorum. Yani çünkü bu anayasayı bir tarafa koyup yeniden yapmamız lazım. Hiçbir şey yokmuş gibi. Bir kere her şeyden önce şunda mutabakata varmalıyız. Başkanlık rejimiyle devam mı edeceğiz? Parlamenter sistemle mi tekrar yönetileceğiz? Bir kere bu sorunun cevabını vermemiz lazım bir anayasa yapmak için. Samimiysek eğer. Ben parlamenter sisteme dönmesinden yanayım. Ben ama yani halk başkanlık derse tabii ki başkanlıkla yönetiliriz. Bana göre başkanlık sistemi Türkiye'de bizim arzuladığımız şekilde maalesef iyi sonuçlar vermedi. Ama bunların hepsi bana göre değil. O yüzden benim anayasa yapma konusundaki benim vatandaş olarak yine benim tercihim şudur. Önce 2023 yılında seçimler yapılacak. Bu seçimlere giderken partiler açık açık fikirlerini ortaya koymalılar. Nasıl bir rejim istiyorlar? Başkanlık rejimi mi? Güçlendirilmiş parlamenter sistem mi? Oradan daha büyük güçle çıkan partinin dediği neyse eğer onun üzerinden bir anayasa tartışması yapmalı. Anayasa tartışmalarında iki sistem vardır. Ya askerlerin yaptığı gibi 1982'de bir heyet kurarsınız. Kurucu meclis dersiniz adına heyet yapar onu. Veya parlamentodaki bütün partiler bir araya gelir, o anayasanın taslağını birlikte hazırlarlar. Ben ikincisinin yapılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü askeri dönemlerde yapılan heyetlerin hazırladığı taslaklar maalesef çok iyi taslaklar olmuyor. Ama önce bir karar verelim yani. Bak, kamuoyu anketlerini okuyorum. Kamuoyu anketlerinin hepsinde halk başkanlık rejiminden memnun değil.
Belki o zaman bu noktada hemen ikinci soru olarak bir referandum olması, yeniden referandum önerir misiniz? Onu sorayım. Bir de şimdi zaten bir sağlık bilim kurulumuz vardı. Bir de anayasa bilim kurulu oluşturulacak. Oradan bakacak olursak en sonunda da yeni anayasa oluşturulduktan sonra bu bilim kurulu çerçevesinde bir halk oylaması zaten olacak ama ekstra bir referanduma gerek var mı diye sorayım. Hem de gerçek ve özgürlükçü bir anayasa gerçekten olur mu? Yani bunun için ne kadar çalışmak lazım üzerinde ve sanıyorum tek bir pencereden de bakmamak lazım gibi geliyor bana. Belki de o yüzden bu bilim kurulu bu noktada çok işe yarayabilir gibi düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz?
Tamam da bilim kurulunu nasıl tayin edeceğiniz önemli. Yani nasıl bir bilim kurulu olacak bu? Adı bilim kurulu da. Ben kurullara doğrusu pek şey yapmıyorum. Ben yine de <laughs> siyasilerin yapması gereken bir şey olduğuna inanıyorum ben bu işi. Türkiye'nin çok iyi anayasaları da oldu. Askeri darbelerden sonra güzel anayasalar da yapıldı ülkede. 1961 Anayasası bana göre sen benim bütün hayatım boyunca yaşadığım en özgürlükçü anayasa. Ama askerler yapmıştı. Ayıp ya. Ayıp.
Evet, evet, evet.
Yani sivillerin yapması gereken bir şeyi askerlerin yapması için iyi demek benim doğrusu şurama oturuyor bu lafı söylerken. O yüzden de biz siviller bir anayasa yapmayı becermeliyiz. Ama Anayasadan daha önemli bir şey var. Önce bu toplumda hepimiz hep birlikte bir birlikte yaşama andı içmeliyiz. Kendi içimizden, yani psikolojimizle. Bu kutuplaşmış ortamda bunu yapmak o kadar kolay değil. Mesela Turgut Özal bunu açtığı zaman ilk bu başkanlık sistemi olayını, ben de partili başkanlık sisteminin Türkiye'de iyi olabileceği düşüncesine gelmiştim. Yani böyle bir baba profiline sahip bir cumhurbaşkanının Türkiye'de çok iyi işler yapabileceğine inanırdım. Ama partili başkanlık sistemi galiba Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ayağında bir pranga haline geldi. Çünkü neticede partilisiniz yani. Konuştuğunuz zaman ayıramıyor insanlar. Şimdi Cumhurbaşkanı konuştuğu zaman bir insan ona cevap vereceği zaman kime cevap veriyor? Onun partili şapkasına mı? Cumhurbaşkanı şapkasına mı? Siz istediğiniz zaman ben partili Cumhurbaşkanı olarak konuşacağım, istediğim zaman Cumhurbaşkanı olarak konuşacağım deme hakkına sahip değilsiniz. Dolayısıyla hukuki de sorun çıkıyor. Şimdi siz partili bir parti başkanına cevap verdiğiniz zaman orada hakaretle ilgili mekanizmalar devreye girmiyor. Ama Cumhurbaşkanı olarak gördüğünüz zaman devreye giriyor. Ayrılmıyor yani birbirinden. Dolayısıyla bence bunları da ayıracak artık bir anayasal düzenlemeye ihtiyaç var ki insanların hakları da korunsun. Yani Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan yargılanan insan var. Bu, ben size bir şey söyleyeyim. Bu sadece insanlar açısından iyi olmayan bir durum değil. Cumhurbaşkanı'nın imajı açısından da. Siz düşünebiliyor musunuz? Yani bir Cumhurbaşkanı hakkında 100.000 tane dava var hakaretten. Ben sindiremiyorum bunu içime. Olmaması gerekir böyle bir şeyin yani. 73 yaşında ben hayatımda ölmeden önce şunu görmek istiyorum. Türkiye'de sivillerin en az askerlerin yaptığı kadar %90 içlerinden gelerek kabul edecekleri güzel bir sivil anayasayı yapmaları. Ben bunu arzu ediyorum. Yani %50.1 ile kabul edilmiş bir anayasa benim gözümde iyi bir anayasa değil. Evet, benim söyleyeceğim bu kadar.
Doğru, doğru. Şöyle hazır konuşmanın içerisinde muhalefet adı geçmişken yine geçmiş yazılarınızdan bir tanesinde sizi sitem etmek için Muharrem İnce aramıştı. Oradan da aslında sitem edeyim derken çok da büyük de bir manşet vermiş size. Demiş ki CHP oylarımı bölmezse gelecek seçim iktidarım. Bu da bana şeyi hatırlattı.
<laughs>
<laughs> Ali Atay'ın muhteşem bir filmi var, Ölümlü Dünya diye. Biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir.
Evet.
Şimdi orada diyor yani sol zaten kendi içinde fraksiyonlara bölündüğü için bu halde değil mi diye. <laughs> Sizce de öyle mi?
Yok. Şimdi bakın, dünyanın her yerinde sol partiler merkezi otoriter sağ partilere göre daha parçalıdır. Fransa'da hizipler partinin resmen kabul edilmiş bölümleridir. Sosyalist Partisi'nde. Yani sosyalistler karakterleri itibariyle itirazcı insanlardır. İtiraz kültürüyle gelmiş insanlardır. O yüzden sosyal demokrat partilerde, sol partilerde böyle çeşitli fikirlerin, çünkü herkes bir fikir sahibidir orada ve o fikir sahibi olmanın getirdiği bölünmeler de vardır. Ama tabii Muharrem İnce'ninki bence big joke denir ya, büyük şaka diye, tamam mı? Ama Muharrem İnce'nin de hoşuma giden tarafı benim bu. Bir kere kızmıyor Süleyman Demirel gibi. Yani ben onu daha önce başka bir şey yazdım bunun hakkında. Ya dedim sen seçim gecesini 3-5 saatini yönetemedin.
Evet.
360 gün partiyi nasıl yöneteceksin diye yazdım. Hiç mesela kızması gerekir diye bekliyorum. Kızmadı. Ben böyle siyasetçileri seviyorum. Süleyman Demirel rahmetli böyle. Hiç küsmezdi. Ecevit küserdi mesela. Tamam mı? Şimdi o yüzden yani Muharrem'in bu lafını görsün, ya güldüm ben ama <laughs> yani bana göre bir zamanlar şey vardı. Doğru Yol Partisi'nin kongresi yapılırken işte Tansu Çiller'in kazandığı kongrede adaylar vardı. Bir tanesi de bizim rahmetli İsmet Sezgin'di. Cavit Çağlar bize gelmişti. Formülü bulduk. Nedir formülü dedik. Kasım'a kadar İsmet abi dedi. Türk siyasi hayatında kaldı Kasım'a kadar İsmet abi. Yani 1923'e kadar Muharrem abi formülü de geçerli olabilir. İsmet Sezgin'in geçerli olduğu kadar.
Bu beni biraz korkuttu.
Yani
<laughs>
ben oradan bir şey çıkacağına inanmıyorum. Açıkça kendisine de söyledim. Yani olmaz çünkü orada yani sonunda bir ana parti var. Ve bana göre Kılıçdaroğlu da doğru bir şey yapıyor. Yani CHP'yi merkezde, boşalan merkeze doğru çekmeye çalışıyor. Bence de doğru politika. Yani o bakımdan ben Kemal Kılıçdaroğlu'na haksızlık edildiğini düşünüyorum. Çünkü yani Türkiye'yi birleştirici bir fonksiyon. Yani ben vatandaş olarak çok iyimserim ama Türkiye'nin iki ana büyük akımı AKP ve CHP'nin bir konsensüse vermediği sürece bu ülkeye huzur gelmeyeceğine inanıyorum. Amerika Mars'a iniyor.
Evet, evet, evet.
Bütün dünyada canlı yayınlarla insanlar takip ediyorlar, izliyorlar. Ben de heyecanla izliyorum. Bir ara Türk televizyonlarına baktım, tartışma programlarına. Ya güldüm. Yani komik. Hakikaten komik komedi programı diye baktım yani açıkçası, tamam mı? Ve orada çok enteresan bir rakam açıklandı mesela Mars'a inerken. Bunu herkes duysun istiyorum. Ben Fatih Çekirge'den öğrendim bunu. 10 milyon kişi Mars operasyonu için bilet almış dünyada. Bunun 2,5 milyonu Türkmüş ya.
Çok ilginç.
Her 4 bilet alandan biri Türk ve büyük bir ihtimalle kendim kadar eminim. Bunlar genç insanlar, çocuklar. Ya bu varken hala bir anayasa tartışıyoruz ya. Hala ya bakıyorum ben televizyon kanallarına, vallahi gülüyorum artık. Ya evvelden sinirleniyorum. Şimdi gülüyorum. Konuşan kafalar, talking heads. Ve belli.
Yani ayıp ya artık.
Tabii.
Ayıp, ayıp yani. Da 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 da. Biz küçükken Karagöz Hacivat diye seyrediyorduk bunları. Yani bazı günler var. Bir günlüğüne genel yayın yönetmeni olmak istiyorum. Onun dışında bir daha asla istemem öyle bir sorumluluğu. Hayatım boyunca sonuna kadar keyfim de yerinde. Ama bazı günler var. Mesela şu 2,5 milyon rakamını öğrendiğim gün Hürriyet'te değil herhangi bir gazetede genel yayın yönetmeni olmak isterdim. Ve manşetim şöyle olurdu. Yukarıya koyardım bütün liderlerin resimlerini tek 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 yan yana. Tamam mı? Ya biraz da şu 2,5 milyon çocuğun ne dediğine bakın der. Ne diyor bu çocuklar?
Evet, evet. Acayip bomba gibi bir kuşak geliyor.
Bilet alıyorlar. Mars'a bilet alıyorlar.
Doğru.
Yahu çocuklar. Mars'a bilet alıyorlar çocuklar. Bundan daha sembolik bir irade beyanı olur mu? Anayasa beyanından daha önemli bunlar ya. Bu çocuklar diyorlar ki biz Mars'la ilgiliyiz arkadaş. Bırak bana masal anlatmayı yani. Yani 2,5 milyon Türk çocuğu bilet alıyorsa uzaya gitmek için bu tür çocukları Türkiye'de yaşamıyorlar demektir. Bu çocuklar dünyada yaşıyorlar demektir.
Ne diyorsunuz peki bizim Türklerin uzay macerası için?
Çünkü Türkiye'de yaşamaya...
Hazır konu açılmışken 2023.
Şimdi bakın.
Sizin şarkılar var, şarkı seçimleri var.
Evet, geleceğim oraya da geleceğim.
Ondan sonra bayağı çok hani sosyal medyada da gır gır şamata <laughs> iyi gidiyor.
Şimdi orada felaket bir şey yapmışım. <laughs> Başıma çok iş açıldı o yüzden. Anlatacağım onu da sana şimdi. Ay'a gitmeyi bir hedef olarak koymayı ben olumlu karşılıyorum. Yani iki bakımdan bir, çok güzel bir hedef konuldu. Yani hiç olmazsa bir hedef var ya. Biz 1923'te biz Ay'a şey yapıyoruz. İkincisi de toplumda yine bir espri rüzgarın esmesine yol açtı. Yani ben de eğlendik.
Evet, çok doğru.
Eğlendik, güzel bir şey bu. Yani bunu eğlenmeliyiz. Çünkü orada <laughs> Cumhurbaşkanı bir laf etti ki yani üzerinde durmamam mümkün. Sert iniş diye. Hayatımızda ilk defa sert iniş diye bir laf duyduk. Yani yumuşak iniş, sert iniş falan ben bilimsel olarak bilmiyordum. Mustafa Varank Devlet Bakanı açıkladı ama yine anlamadım sert inişin tam ne olduğunu yani. Ama sert iniş. Ben de oturdum, madem sert iniş var, bunu yumuşatacak bir müzik bulalım kendimize yani, tamam mı? Şimdi bunu milliyetçilere sorarsan İstiklal Marşı der. <laughs> Muhafazakarlara sorarsan Mehter Marşı'na gidelim der.
Berkter Marşlar, doğru.
Gençlere sorarsan hip hop müzikle gidelim der. Ben dedim arasını bulalım. Ya 90'lı yıllardan beri ben Mustafa Sandal'ın arabamda giderken hala çok dinliyorum Mustafa'yı. Yani hakikaten Türkiye'nin bir sanatçısı Mustafa. Ay'a benzer diye. Bir de bizim Arif V <laughs> evet.
Bir de şöyle şöyle. <laughs>
Bir de bizim Arif V robotumuz var biliyorsun. <laughs> Arif V filminde.
Evet, evet.
O uzaydan gelen robot da o filmin de müziği Ay'a benzerdi. Cem Yılmaz söylüyordu orada. Çok da güzel söylüyordu. Bunu dedim. Fakat hip hop'ta en önemli şarkıyı unutmuşum, atlamışım. Yani Murda ile Ezhel'in şarkısını. Çünkü Ay'a diye bir şarkısı var onun.
Evet.
Üstelik de Ay'a götür beni diyor şarkıda ya, tamam mı? Allah! Ertesi gün önce sabahleyin bir tane yeğenim vardı benim. Çok iyi böyle her şeyi takip eden bir yeğenim vardı.
Dayı dedi, en önemli şarkıyı unutmuşsun dedi, hip hopçulardan bahsediyorsun dedi. Murda ile Ezhel'i unutmuşsun. Arkasından bir bombardıman. Yani ne cehaletim kaldı, ne bilmem ne kaldı, ne şu kaldı, ne bu kaldı. Tabii ben burada düzelteyim bunu. Hakikaten Ay'a giderken gençler içinde Murda ile Ezhel'in şarkısı Ay'a götür beni diyor yani, tamam mı? Güzel. Ama ben yine kendi görüşüm benim. Mustafa Sandal'la gidelim ben diyorum Ay'a.
Ben de galiba sizciyim. Evet, Mustafa Sandal daha bizim yaş grubu.
Güzel ya. Ay'a benzer diye böyle, <laughs> tamam. Hem şey de var, Ay'a benzer bir yerde gideriz falan diye komplo teorisyenler içinde. Aslında gitmemiştik ama gitmiş gibi yaptık diye. Amerika'da biliyorsunuz hala dünyada en büyük komplo teorilerinden biri.
<laughs> Doğru.
Amerikalılar 69'da gitmedi, televizyon stüdyosunda yaptılar diye.
Doğru.
Ve 2 numarada Türkiye var buna inananlar arasında. Dünya anketlerinde.
Ya bize komplo teorisi olsun. Biz bence çabuk inanırız.
<laughs> Evet.
Salgın zamanında da gördük işte.
Her konuda ilk 5'teyiz dünyada komplo teorilerinde.
Aynen öyle. Ya hazır şey demişken, yani şu salgından söz etmişken nasıl geçiyor? Nasıl geçti 2020, 2021 sizce nasıl olacak? Kurtulabilecek gibi miyiz? Umudunuz var mı?
Şimdi bakın, geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde çok enteresan bir rakam açıklandı. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa Amerika'da insanların, Amerika Birleşik Devletleri'nde insanların ortalama yaşam süre beklentisi bir yıl gerilemiş.
Çok fena.
Bu çok trajik bir rakam bu. Yani o kadar çok ölüm var ki nüfus ortalamasındaki yaş ortalamasını bir yaş geriye. Bu ne biliyor musunuz? Bu tam geriye gidiştir bu. Biraz egoistçe bir analiz yapayım. Ben Allah'ın şanslı kuluyum. Çünkü yani şu sırada hayat standardımı düşürmeden geçirecek bir imkanım var. Yöneticilik görevlerim yok. Evimde oturuyorum. Torunum ve kızım da benimle birlikte yaşıyor. Büyük bir İtalyan aile gibi evde yani eğlencemiz de var.
Harika.
Tekrar büyük aileyi keşfettik. İşte kar yağdı geçen hafta, çok güzeldi bahçe falan. Ben şanslı bir insanım ama herkes benim kadar şanslı değil. Yani toplumun büyük kısmı benim kadar şanslı değil. Onlar küçük apartman dairelerinde yaşıyorlar falan. Hayat zor olmalı yani. Tamam, şey değil, kolay değil o kadar bu hayat artık. Bir de hayat beklentisi. Yani herkeste bir işini kaybetme korkusu var artık. Bence asıl büyük sorun işlerimizin garantisi. Yani bugün ben 20 yaşında, 30 yaşında, 40 yaşında bir insan olsaydım şu halimden çok daha endişeli olurdum. İşimi kaybedeceğim falan. Ama tabii ben de şunu yaşıyorum. Çocuklarım, torunum, kızım ve torunlarım nasıl bir Türkiye'de, nasıl bir dünyada yaşayacaklar diye.
İşin maddi tarafını aşmak bence psikolojik tarafını aşmaktan daha kolay. Yani neticede bir yere geleceğiz tekrar. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama bir yere geleceğiz. Ama ben bu psikolojiyi kolay kolay atabileceğimizi zannetmiyorum.
Şunu sormak istiyorum. Sosyal medyada var mısınız? Clubhouse'dan tutun Twitter, Facebook, o kadar fazla sosyal mecra oldu ki pandemide hayatımıza hepsi birden böyle bir girdi. Sanki gitmeyecek gibi de duruyorlar. Ne düşünüyorsunuz? Gerçi güvenilirlikleri de bu noktada bir tartışma konusu oldu biliyorsunuz WhatsApp dolayısıyla. Tavrınız ne?
Şimdi ben bundan 7-8 yıl önce Twitter'a girdim. Fakat 3. gün çıktım Twitter'dan. Çünkü ben Twitter'ı bir eğlence aracı gibi görüyordum. Meğer millet ciddiye alıyormuş. Ben orada gırgır şeyler yazıyorum. Benim yazdığım gırgır şeyleri millet ciddiye alıp bana yüklenmeye başladı. Ha dedim, burası bana göre değil. Benim espri düzeyime uygun bir yer değil burası diye çıktım. Instagram'da varım. Fakat çok aktif değilim öyle yani Instagram'da. Instagram'ı çok seviyorum ve Allah'tan hala politika girmiş değil. Fakat yine de bir takım insanlar sızıp yani yaptığınız çok güzel bir şeyin üzerine bile öyle yorumlar yapıp hepsini tutuyorum. Hiç silmiyorum hiçbir tanesini yani. Benimle ilgili küfür bilmem ne falan. Kendileri görsün ve kendileri silsin diye bekliyorum yani. Çünkü bir süre sonra onları görüp ulan ben ne seviyesiz adammışım derler belki diye düşünüyorum ama belki de çok iyimserim, bilmiyorum. Şimdi ben daha çok streaming, yani Spotify, Apple Music, Netflix, Blue TV, yani öteki işte daha Türkiye'ye gelip gelmeyenler falan, bunlarla şeyim. Spotify'ı Türkiye'de ilk keşfedenlerden biriyim ve Spotify'da en çok takipçisi olan insanım Türkiye'de.
Ben de onlardan biriyim.
Yani evet, ama şimdi düştü mesela takipçi şeyi. Niye düştü biliyor musun? Çok güzel, seviniyorum ondan. Çünkü herkes kendi listesini yapıyor artık. Yani başkasının listesini dinlemekten ziyade kendi yaptığı listesi üzerinden gidiyor insanlar. Bu da normaldir. Doğal bir gidişattır yani. Artık böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bana göre ana yaşamamızı sağlayan şey streaming artık. Streaming. Yani inanılmaz bir şekilde her yerdeyiz ve her yerdeyiz. Ama her yerde olmanın şöyle bir kötü tarafı da var. Bazen o zaman kendi memleketinizde olamıyorsunuz. Çünkü kendi memleketiniz dediğim gibi akşamları konuşan kafaların esiri haline gelince televizyonlarda nereye gideceksiniz? Dünyaya sığınıyorsunuz. Ben de Türkiye'den sürgünüm şu anda. Sığındım dünyaya. Gövdem Türkiye'de ama kafam ve vicdanım Türkiye'nin dışında, her gece Türkiye'nin dışında yaşıyorum ve memnunum. Bu sürgünlükten de memnunum. Hani diyorlar ya dijital göçmenler. Ben bir dijital sürgünüm şu anda. Çünkü ülkem bana artık akşamları televizyonlarında sadece ve sadece kötü ve karamsar ve aynı zamanda benim zekamla alay eden Bir menü sunuyor. O menüden ben yemem. Şimdi bir de Clubhouse çıktı tabii. Bir akşam baktım böyle bir tartışma var. Bir girdim baktım bizim Tuğrul Er Yılmaz'ı gördüm. Sesinden hemen tanıdım. <laughs> Cihangir ekibi toplamış tartışıyor. Fakat hemen usul usul kaçtım oradan yani. Çünkü orası WhatsApp grupları gibi. WhatsApp gruplarının bir omerta kanunu var. Hani mafyanın içindeki gibi. Sızmıyor oradan. Çünkü orada her şeyi konuşuyorsunuz. O orada kalıyor. <laughs> Ama Clubhouse'da daha kapatmadan Twitter'a birisi atıyor. Yani birisi çıkıyor Orhan Pamuk'la ilgili bir şeyler söylüyor. Hemen anında oraya giriyor. Birisi çıkıyor Fatih Altaylı'yla ilgili bir şey söylüyor anında. Aa, dedim burası bana göre değil arkadaş. Çünkü ağzımı tutamam, bir şey söylerim ondan sonra başıma bela gelir diye çıktım yani kendimi korumak için.
Hazır sizi bulmuşken şunu da sormak istiyorum. Çünkü bu bir yıllık süreçte her birimiz evimizin iyi birer aşçıları olduk aslında. Ama bir o kadar da evimizin iyi içicileri olduk. Yani şimdi hani akşam bir bira içelimden, şimdi bilmem nerede ne şarabı çıkmış, ay şurada bir viski varmış, iki onun da tadına bakalım. Aman bu gece de sıkıldık, bu gece şunu deneyelim diye diye. Siz de geçenlerde yazmışsınız. Öyle hani yani bizim bildiğimiz bu işin kültürü öğrendiğimiz kadarıyla yıllanmış şaraplar, yıllanmış viskiler en güzelleriydi. Ama diyorsunuz ki öyle bir iddianız var. Yok aslında öyle değil. Ben bunu denemek için, beklemek için çok o noktada yaşlıyım. Urla'ya gitmiştim bir şarap tadımına. Acayip şaraplar denemiştik. Harikaydı. Çok şaşırmıştım. Bu iddianızı güçlendirecek elinizde ne gibi doneler var?
Done kendim. Şimdi bana göre bizim gusto piyasalarımız çok büyük ölçüde öyle olduğunu kabul ettiğimiz bir takım bilgiler, deneyler üzerine kurulu. Yıllanmış şarap. Ulan aşkı bile neredeyse yıllanmış şarapla karşılaştırma başladık. Yani sanki iyi bir şeymiş gibi yıllanmış şarap bilmem ne. Şimdi yıllanmış şarap benim şarap uzmanı arkadaşlarıma göre yıllanmış şarap gerçek bir olay. Şarap yıllandıkça daha iyi olur. Fakat ben şarap içiyorum. Ve şarap konusunda bir takım tabular yıkılıyor. Mesela meşhur 1974'teki bir kör tadım olayı vardır. Filmi yapıldı hatta bunun. Bottle Shop diye filmi yapıldı. Çünkü şarap piyasası uzun yıllar Fransız uzmanların tekelinde kaldı. Bordeaux'cu ve özellikle Bourgogne seven uzmanların tekelinde kaldı. Günün birinde bir İngiliz şarap satıcısı, Paris'te dükkanı olan, bir kör tadım yaptı. Yani şarapların etiketleri kapatıldı ve Fransızlardan oluşturan bir jüri yapıldı. O jüriye şaraplar tattırıldı. Bu İngiliz o şarapların arasına Amerika'nın Napa'sının kırmızılarını ve beyazlarını da koydu. Ve neticede tadım sonucunda Fransa'nın burnundan kıl aldırmayan Tadımcıların seçtiği şaraplarda hem beyazda hem kırmızıda Amerikan şarapları bir numara seçildi. Büyük olay oldu bu açıklanınca. Fransız şarap uzmanları biz buna resmi olarak katılmadık diye itiraz ettiler. Ama şarap dünyasında bir devrim sayıldı bu. Yani şaraplarla ilgili ön yargılarımızı kıran ilk olaydır bu. Ve hatta bu şarapların şişeleri bugün hala Amerika'da Smithsonian Enstitü'nün müzesinde saklanır. Çünkü şarapta dünya... O filmin sonunda bir cümle var. O İngiliz dükkanına geliyor. Diyor ki, bugün diyor biz şarap tarihinde bir devrim yaşadık diyor. Çünkü diyor bundan sonra günün birinde artık dünyanın her yerinde çok iyi şaraplar yapılacak. Hatta Hindistan'da, Çin'de bile yapılıyor. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Ben bundan 15 yıl önce bir yazı yazdım. Yazdığım yazı şuydu, çok cesur bir yazıydı. Eğer Türkiye'de şarapçılığın gelişmesini istiyorsanız Türk şarabı içmeyin dedim. Çünkü bunlar içilecek şarap değildir. Çok iddialıydı. Türk şarapçıları bana karşı ayağa kalktılar, girdiler falan. Bugün de bir şey söyleyeyim size. Pandemi boyunca sadece Türk şarabı içtim. Ve iftihar ediyorum. Hatta bir yazı yazmayı düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Şunu diyeceğim. Artık Türkiye'de de bölgelerimizin süper şaraplarını, kategorilerini yaratma zamanı geldi. Toskana'da Süper Tuskan diye bir kategori yaratıldı. Kafadan uyduruldu. Tamam mı? Ve bugün Süper Tuskan, Süper Urla, Süper Trakya, Süper Kapadokya, Süper Denizli'nin Güney Platosu, yani böyle süper olabilecek şeylerimiz var. Şimdi ikinci kırılması gereken şey de şu bence. Şarabın yıllanması meselesi. Geçenlerde adını vermeyeyim. Güney Platosu'nda Cabernet Franc'dan üretilmiş Egeli bir üreticinin bir şarabını içtim. Abartmıyorum. Bugün dünyada en yükselen bölgelerden biri İspanya'nın Ribera del Duero bölgesidir. Oranın en iyi şaraplarından aldığım tadı aldım şaraptan. Bunu abartmadan söylüyorum. Çünkü benim damak tadım bu. Başkası der ki yok kardeşim ne alakası var. Ama bir şey söyleyeyim. Türk şarapları bugün Avrupa'nın ilk beşine girecek kalitede. Ve devletin Türk şarapçılığına karşı tavrı olmasa iddia ediyorum. Çok daha hızlı dünya piyasasına girecek bir şarap kalitesine ulaştı. Türk şarapçıları kutluyorum. İki alanda Türkiye gastronomide harikalar yaratıyor. Bir zeytinyağı, bir şarapçılık. Zeytinyağı da öyle. O yüzden ben diyorum ki bu şarabın ille de yıllanması, 15 yıl bitmesi, hatta şöyle diyorlar Türk şarapları için küçümsemek için, bu şaraplar yıllanmaya gelmez. Gelmezse erken iç o zaman ya.
Daha iyi. Hem fiyatı daha iyi, hem dinlenmesi daha iyi. Devletin bunca verdiği, yüklediği yüke rağmen hala fiyatları çok daha iyi. Ha? O yüzden ben de şimdi 73 yaşıma geldim. Yani güzel bu çıkmış şarabı ben 10 yıl sonra, benim nerede ben 10 yıl sonra hayatım var mı yok mu onu bile bilmiyorum. İçtiğiniz zaman zevk aldığınız şarap güzel şaraptır diyor.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Süper söylediniz. Valla ben çok keyif aldım Ertuğrul Özkök. Çok teşekkür ederim. Siyasetten, anayasadan, Türklerin uzay macerasından, şaraptan, viskiden, sosyal medyadan, her şeyden konuştuğumuz harika bir program oldu. Gerçekten ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Fulya. Aa, bak bir şey söyleyeyim. Hürriyetle ilgili madem açtık, hürriyetle ilgili bir şey de söylemek istiyorum burada kapatırken.
Söyleyeyim, buyurun.
Çünkü ben Hürriyet'te çalışıyorum ve bu gazetede çalışma. Ben hayatımda iki yerde çalıştım. Bir devlette öğretim üyesi olarak, bir de Hürriyet'te çalıştım. Başka bir işim yok hayatımda benim. Bildiğim başka bir iş de yok benim. Şimdi bak, geçtiğimiz haftalarda Hürriyet'in önemi açısından çok önemli bir şey oldu. Sedat Ergin Savunma Bakanı ile bir mülakat yaptı. O mülakatta Girit formülü diye bir şey atıldı ortaya.
Doğru.
Dünya çapında Türkiye'nin NATO ile ilişkilerinde şurada burada falan bir dönüm noktası oldu. Bu da gösterdi ki hepimize güvenilir gazeteciler, merkezde bulunan medyalar hala çok önemli. Hala önemli işler, roller yüklenebilirler.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık gerçekten. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi. Umarım herkes keyif almıştır. Ben çok keyif aldım. Teşekkür ediyorum tekrar. Yarın bir başka yazarımızla yeniden birlikte olacağız.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.